altı tane enginar. Eğer hazır aldığınız enginar kendi suyunun içinde çok uzun, uzun süre beklerse birazcık böyle salamura gibi kıvamı ekşileşiyor, değişiyor. Siz pişirdiğiniz zaman onu tatlı hale, lezzetli hale geçirmek için biraz daha şeker veya tatlı, yani soğanını bol kullanmanız gerekiyor. Eğer çabuk, yani hemen kullanmayacaksanız enginarları, o suyu bir defa değiştirin. Aldınız, sokaktan geldi. Yarım limonla kendiniz tuzla evde bir su yapın. Böyle benim gibi o suyun içine boşaltın. Pirinçleri yıkıyorum. Yarım su bardağı kadar, pardon çay bardağı kadar. Benim çay bardağım gerçi bir hayli büyük ama şöyle hem miktar olarak da gösteriyorum size. Soğuk suyla yıkayacağım. Enginarın kendi suyunda pişecekler. Arpacık soğanlar var. Şöyle hani sayıyla e, verirsem altı tane enginar kullanıyorsanız aşağı yukarı her enginara üç tane arpacık soğan gelecek gibi kabataslak kafanızdan bir hesap yapabilirsiniz. O soğanlar hem lezzet veriyor içinde şeker olduğu için, hem de bu arpacık soğanlar doğranmış soğana göre çok daha şık duruyor ve güzel yakışıyor enginarların içine. Soğanlar, tuz ve tavuk etleri. Tavukları da koydum. Zeytinyağı da. Burada Riviera artık sık sık söylüyorum ama yine söyleyeyim. Sızma zeytinyağı kullanmayın. Isıtacağınız, pişireceğiniz yağ Riviera olursa daha doğru. Tavuk etleri, soğan, tuz koyacağım. Muhakkak enginarları koymadan önce bir çatalla tavuğu bir kontrol edin. Yani hafif yumuşamaya yüz tutunca enginarları içine ilave edin. Bir beş dakika sonra da yıkadığınız, burada benim hazırladığım gibi hazırlanmış olan pirinçleri ilave edin. Tavukları hafifçe sote yaptık. Enginarları şöyle gelişigüzel yerleştiriyorum. Şimdi kaynar su ve limon suyu çok önemli. Hem burada e, limonlu tuzlu suyun içinde beklettik. Bu bir işlem. Artı enginarları tencereye aldığınız zaman gerek sıcak gerekse zeytinyağlı enginar pişirirken bir yarım limon suyu yine üzerine gezdirin. Kuvvetli ateşte pişirin enginarları. Bu benim babaannemin yoludur. Herkes sorardı nasıl sizin enginarlar böyle beyaz kalıyor diye. Umarım ben de bugün beceririm o kadar beyaz pişirebilmeyi.
E, kuvvetli ateşte pişirin. Bir de enginarlar piştikten sonra hemen kapağını açmayın. Yani tencerenin içindeki bütün buhar kaybolana kadar tencerenin kapağı, yani ocağın altını kapatın, tencerenin kapağı kapalı kalsın. Şimdi enginarlar pişiyor. Çok az şöyle kesme şeker koyacağım. Bu zaten suyunda kalacak. Bu arada bir tane sarımsağı da şöyle şekeri koyduğum gibi iki kenarından tencerenin içine yerleştiriyorum. O sadece e, kokusunu verecek. Hiçbir e, soğan, sarımsak gibi böyle çok tadı kuvvetli, çok bildik tadın yapacağınız yemeğin önüne geçmesine izin vermeyin. Şimdi bekliyorum, bir beş dakika pişiyor. Daha sonra pirinçleri ilave edeceğim. Tencerenin altını yirmi dakika sonra kapatacağım. Dereotlarıyla süsleyeceğim.